Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, ben bıldırcın yavrularımın gelişimi için un kurdu beslemeye başladım. Çünkü un kurdu larvaları bol miktarda protein içerir ve bu protein bakımından zengin oluşu güzel bir yavru yemi olmasını sağlar. Akvaryum balıklarınız için de kullanabilirsiniz. Ama ben bıldırcın yavrularımın gelişimini artırmak için, o yavruların sağlam bir bünyeye sahip olmaları için protein bakımından zengin olan bu un kurtlarını besliyorum. Siz un kurtlarını internetten sipariş ettiğinizde şu şekilde elinize satışa hazır haldeki larvalar gelecek. Bu larvaları ben kendim ürettim. Size anlatabilmek için bu şekilde gösteriyorum. Tabii bir miktar da kepekle beraber, yani yaşam ortamıyla beraber gelecek. Ve siz bunlar elinize ulaşır ulaşmaz hemen ne yapmalısınız? Bunlara güzel bir yataklık hazırlamanız lazım arkadaşlar. Bu işlemi basit ve ev ortamında yapmak için üç kap yöntemini kullanın arkadaşlar. Şu şekilde üç tane kap ayarlamanız gerekecek. Bu üreteceğiniz kurdun miktarına göre değişir. Bu kaptan daha küçük kaplar da kullanabilirsiniz. Bu kaptan daha büyük kaplar da kullanabilirsiniz. Şimdi böylesi bir kabı hazırladınız. Kabın ağzının açık olması sorun olmaz diye tavsiye ederler ama kabın ağzı açık olduğu zaman hazırladığınız o yataklığa güveler geliyor arkadaşlar ve sizin larvanızın ortamına ortak oluyor. Ortak olması çok bir sorun yaratmıyor ama güvelerin o larvaları hoş bir görüntü oluşturmuyor arkadaşlar. Bu sebeple kapağını şu şekilde kestim ve bu kapağın o kesilmiş noktasına da sinek teli geçirerek güzel bir havalanma ortamı sağladım. Kapağı bu şekilde havalandırma yapmadan direkt kapatırsanız olmuyor arkadaşlar. O kesinlikle tavsiye edilmez. Ağzı açık ya da ağzını kapatacaksanız şu şekilde bir havalanma ortamını oluşturmanız tavsiye edilir. Peki bu larvalarımız için ilk yataklık nasıl hazırlanır? Yataklığımızın ana malzemesi kepek arkadaşlar. Kepek nedir diye soracak olan olabilir. Kepek buğday öğütüldükten sonra, un haline geldikten sonra o buğdayın kabuğudur arkadaşlar. Bu buğday kabuğuna kepek diyoruz ve şu şekilde yaklaşık iki santimetre olacak şekilde kepeğimizi yerleştiriyoruz. Bu kadar yeterli. Bu size ulaşacak olan kurtlar satış olgunluğunda, hatta pupaya dönüşme aşamasına yakın oldukları için oburdurlar ve bol miktarda besin tüketirler. Bu sebeple onların gelişimini artırmak için bu yataklık ortama bir bardak mısır unu, Bir bardak da buğday unu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Temin edebilirseniz bir bardak da civciv yemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu yataklığı şu şekilde karıştırıyorum. Yataklığın çok kalın olmaması gerekir arkadaşlar. Kalın olursa altta kalan bu besin maddelerine ulaşmaları zor olabilir. Çünkü üst kısımdan beslenmeyi tercih ediyorlar ve üst kısmı tükettikçe oluşturdukları dışkılar, gübreler alta doğru iniyor ve altta bir gübre tabakası oluşuyor. Bu sebeple ilk yataklığınızın iki üç santimetreden daha kalın olmamasına dikkat edin. Bu şekilde kaliteli bir ortamı hazırladık ve un kurtlarımızı bu yataklığa yatırıyoruz. Arkadaşlar, un kurtları bu larva aşamasındayken, yani satış boyundayken dediğim gibi çok oburdurlar. Bunların nem ihtiyacını nasıl karşılayacağız? Nem ihtiyacını patatesle, elmayla ve havuçla karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bunların hepsini bir günde tüketmeyecekler. Küçük küçük halkalar, küçük küçük küpçükler oluşturup bu un kurtlarınıza vereceksiniz. Ve bu boyuttayken kesinlikle her gün yemlerini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Çünkü sıvıya da ihtiyaç duyacaklarından bu besinlerden sıvı ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Çünkü yataklıkta sadece kepek, mısır unu ve buğday unu var. Bunların da su oranı çok çok az. Metabolizmalarının devamı için o su yetmez. Bu sebeple ne yapacağız? Bu şekilde meyve ve sebzeleri kullanabileceğiz. Elmadan şöyle ince bir dilim alıp tam ortaya bırakabilirsiniz. Yine patatesten şu şekilde ince birkaç halka yapıp koyabilirsiniz. Çok kalın olmasın arkadaşlar. Çok kalın olduğu zaman onlar onu tüketmeden çürüme ya da küflenme başlıyor. Bu da bu ortamın sağlığı için hiç de uygun değil. Sonra havuçları da şu şekilde veriyorum ben. İnce şeritler halinde kesiyorum ve havuçları da bu şekilde beslenme ortamına bırakıyorum arkadaşlar. Ve bu besinleri aynı anda üçünü birden vermek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bir gün patates, bir gün elma, bir gün havuç, bir gün muz kabukları. Başka bir günde şöyle ince kıyılmış marul yapraklarını verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunlar artık her türlü besini rahatlıkla tüketebilecek büyüklüktedir. Ve ağzını kapatacağız. Bu canlılardan başka bir canlının girmesine izin vermeyeceğiz. Ve işlemi tamamladık arkadaşlar. Bu işlem her gün takip edilir ve birkaç gün sonra artık bu larvalar pupaya dönüşmeye başlar. Pupa hareketsizdir. Bu sebeple bu larvaların olduğu ortamdan pupaları uzaklaştırmanız lazım. Ve yine ortamda sıvı ihtiyacını karşılayacak besin yoksa bu larvalar pupaları yiyerek tüketebiliyor ve sizin üretiminize engel olmuş oluyor. Bu sebeple takip ediyoruz arkadaşlar. Pupalar oluşmaya başladığında hemen ikinci kabımız devreye girecek. İkinci kabımıza da aynı şekilde bir yataklık hazırlayacağız ve bu yatakların üzerine pupalarımızı yerleştireceğiz. Pupalar hareketsizdir ve besin tüketmezler ama pupalardan böcekler çıkmaya başlayacak. Bu böcekler besin tüketmeye başlayacak. Bu sebeple pupaları ince bir yatak üzerine bırakmanızda fayda var arkadaşlar. Ve en son böcek oluşumu başladıktan sonra da üçüncü kap devreye girecek. Buradan oluşan böcekleri alıp üçüncü kaba aktaracaksınız arkadaşlar. Ve üç kaplı bir çalışma sistemiyle un kurdu larvalarınızı güzelce yetiştirip güzelce çoğaltacaksınız. Benim buradaki yaptığım çalışmaları göstermek istiyorum. Bakın burada larva aşaması. Burada larva öncesi aşama, yani yumurtadan çıkmış larvalar, biraz gelişmiş larvalar ve anaç ortam. Şimdi daha yakından pupa nedir, nasıl alınır onu göstermek istiyorum. Sonra da en sonki besi ortamını yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Yumurtadan çıkan yavrular sürekli kabuk değiştirirler ve bu gördüğünüz kahverengi yapılar bu larvaların kabukları. Ve şu şekilde karıştırdığımda larvaları irili ufaklı görebiliyorsunuz. Ve bu larvalar geliştiğinde, yeteri kadar kabuk değiştirdiğinde şu şekilde pupalara dönüşüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pupalar hareketsizdir. Bu sebeple ortamdan uzaklaştırılmalıdır. Bu ortamda sıvı ihtiyacını vereceğiniz besinlerden karşılayamazlarsa ya da besin vermeyi ihmal ettiğinizde larvalar bu pupaları yiyerek sıvı ihtiyaçlarını karşılarlar ve yaşamaya devam ederler. Ama bu da sizin üretiminizi olumsuz etkiler arkadaşlar. Ve şimdi ilk yaptığım üreme ortamındaki gelişimi yakından bir görelim. Evet arkadaşlar, bu ortamı kendi haline bıraktım. Ve kış boyunca buradan pupaları da almadım. Pupalar olgunlaştı, böceğe dönüştü, böcekten larvalar çıktı. Larvalar bu şekilde sürekli Kabuk değiştirdi ve tekrar pupa oluştu ve gerçekten çok inanılmaz bir gelişim sergilediler. Hiç dokunmamamın sebebi kış aylarında soğuk ortamda metabolizmaları yavaştır ve üremeleri yavaştır arkadaşlar. Bu sebeple dokunmadım. Ama yaz aylarında bunu kesinlikle ihmal etmeyeceksiniz. Yaz aylarında sıvı ihtiyaçları artacak, metabolizmaları hızlanacak. Sürekli takip edeceğiz ve oluşan pupaları mutlaka ortamdan uzaklaştıracağız arkadaşlar. Yine pupalık alanda oluşan böcekleri de böceklik alana alacağız. Böylece yavru kaybı, larva kaybı olmadan, pupa kaybı olmadan üretim yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yumurta kolilerinden de bir üreme alanı oluşturdum. Bu yumurta kolileri böceklere rahat hareket alanı sağlıyor ve çiftleşme olayı daha rahat gerçekleşiyor. Bu sebeple böceklerin bulunduğu kaplara mutlaka yumurta kolileri koymanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın, aynı ortamda yumurta, larva, pupa ve böcek var. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, üste doğru beslenirler demiştim. Ve şu alt tabaka tamamen toz halinde bu larvaların gübreleri. Bu sebeple yataklıklar çok derin yapılmamalı arkadaşlar. Siz derin yaparsanız yataklığınızı, bu yataklığın sadece üst kısmını kullanacak ve alttaki besinler kullanılmayacak. Onun için yatağı ince yapıyoruz ve besinleri tükendikçe üstüne besinleri ekliyoruz. Oluşan pupaları ayırıyoruz ve altta bir gübre tabakasının oluşmasını sağlıyoruz. Sonra sadece üst taraftan bu besi ortamını, larvaları, pupaları ve böcekleri uzaklaştırdığınızda geriye sadece bir gübre alanı kalıyor. Bu gübre alanını da hemen atmıyorsunuz arkadaşlar. Birkaç gün bekliyorsunuz ve ortama yine birkaç dilim patates koyuyorsunuz. Olur ki bu gübrelik alanda daha çatlamamış yumurtalar vardır ve yumurtadan çıkan yavrular patateslere hücum ederler. Böylece birkaç tane larvayı daha kurtarmış olursunuz. Evet arkadaşlar, bu paylaşımda sizlere un kurdu nasıl yetiştirilir, sağlıklı olarak nasıl çoğaltılır, fire vermeden nasıl çoğaltılır onu anlatmaya çalıştım. Ve havalar da ısınmaya başladığı için artık bu kap üzerinde büyük bir çalışma yapmam lazım. Bu kabı üç kaba aktaracağım arkadaşlar. Buradaki pupaları, buradaki larvaları, buradaki böcekleri ayrı ayrı kaplara alacağım ve bu ısınan havanın etkisiyle larva sayısını, böcek sayısını artırmaya çalışacağım. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.